Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. TYT kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik 3. güne. 3. günkü konumuz İlkçağ Uygarlıkları. Birden fazla uygarlığımız var. Tüm uygarlıklar hakkında sizlere bilgi vereceğim. Bilgilerle beraber güzel yorumlar üreteceğiz değerli arkadaşlarım. Çünkü ÖSYM uygarlık tarihinden soru seçebilir. Konu seçiyor bazen. ÖSYM öğrenciler de konu seçiyor ama genelde öğrenciler Osmanlı ile İnkılap tarihini daha çok tercih ediyorlar. Ama TYT'de de bir soru bir sorudur değerli arkadaşlarım. Şimdi konumuz neydi? İlkçağ Uygarlıkları. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. Değerli arkadaşlarım, şimdi biz uygarlıkları kalemi almadık. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Şimdi uygarlıkları Mezopotamya, Anadolu, Doğu Akdeniz, Ege ve diğerleri olarak adlandırdık. Ben sizler için böyle bir tablo yapmak istedim değerli arkadaşlarım. Şimdi ilk önce Mezopotamya uygarlıklarını işleyeceğiz. Sümer, Elam, Babil, Akad, Asur. Daha sonra Anadolu uygarlıklarını işleyeceğiz. Hitit, Frig, İyon, Lidya ve Urartu. Sonrasında Doğu Akdeniz'e geçeceğiz. İbrani ve Fenike. Sonrasında Ege, Girit ve Miken ve diğerleri, diğer büyük uygarlıklar Mısır, Hint, Çin, Pers, İskender, Yunan ve Roma'yı işleyeceğiz. Değerli arkadaşlarım, ÖSYM şöyle bir soru tercih etmişti. Kültürler arası etkileşim için uygarlıklar arasındaki ilişki göz ardı edilmemelidir. Mesela diyelim ki site şehir devletlerini Sümerler kurdu. İlerleyen zamanlarda başka bir devlet de kurmuşsa bu devletleri, şehir devletlerini, bilin ki uygarlıklar arasındaki ilişki vardır. Değerli arkadaşlarım, iki uygarlığın ilişkilerini her zaman göz önüne alacaksınız. Sümer ve Akad olur, Sümer ve Hitit olur. Bunlara dikkat edelim. Anlaştık mı? Etkileşim için iki uygarlık şarttır. Tek uygarlıkla etkileşim olmaz. Şimdi Mezopotamya uygarlıkları. İlk uygarlığımız Sümerler. Şehir devletlerine biz <clears throat> site diyoruz. Bakın, şehir devleti varsa, mesela site diyorsa siyasi birlik yoktur değerli arkadaşlarım. Siyasi birlik yoktur. Anlaştık mı? Buna dikkat et. Ve otorite zayıftır. Krallara biz patesi veya ensi diyoruz. Bu patesiler baş yargıç, başkomutan ve başrahip. Şimdi buraya dikkat et. Başrahip kavramını gördün mü? Bir ki yönetimde teokrasi hakimdir. Bak, bu kavramlara dikkat etmen lazım. Çivi yazısını bulmuşlar, tarihi çağları başlatmışlardır. Tapınaklarına zigurat diyoruz. Ziguratın en üstünde gözlemevi yani rasathane bulunurken orta kısımda ibadethane ve okul var. Yazıyı buldular artık. Örgün eğitim başlayacak. Tahıl ambarı da mesela diyelim ki doğal afet meydana geldi. Bu insanlar ne yapacak? Yönetim ne yapacak? Tahıl ambarından faydalanacak değerli arkadaşlarım. Bir nevi depo olarak kullanıyorlar. İlk yazılı kanunu ortaya çıkaran uygarlık Sümerlerdir. Biz bu kanuna Urukagina kanunu diyoruz. Kral Urukagina bu kanunla köleci sistemi sonlandırmak istemiştir. En önemli destanları Gılgamış ve Tufan destanıdır. Ayrıca ay yılı esaslı takvimi bulmuşlardır.
Bir önceki paylaşımda bunun hakkında konuşmuştuk. Takvimleri anlatırken ben sizlere bilgi vermiştim değerli arkadaşlarım. Şimdi ÖSYM şöyle bir şey sordu. Metnin içinde rahip kral veya tanrı kral kavramları varsa teokratik devlet anlayışı hakimdir. Hocam teokratik ne demek? Teokrasi din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesidir. Anlaştık mı? Bunun tam tersine biz ne diyoruz? Laiklik diyoruz. Din ve devlet işlerinin ayrı olmasına laiklik, birlikte olmasına teokrasi diyoruz. Elamlara gidiyoruz. Elamlar hakkında pek fazla bilgi yok ama Su şehri etrafında kurulduğunu bilmelisin. Hocam bu şehir çok mu önemli? Evet önemli. Çünkü kral yolu orada sona eriyor değerli arkadaşlarım. Diğer uygarlığımız Babil. Başkentleri Babil'dir. İsminden alıyor. En parlak dönem Hammurabi dönemidir. Kanunlarına kısasa kısas diyoruz. Dişe diş, kana kan. Hammurabi'nin amacı değerli arkadaşlarım otoriteyi sağlamadır. Bununla beraber mesela diyelim ki birinin kolunu mu kırdın? O da senin kolunu kıracak. Şimdi halk bunu görürse ne yapar değerli arkadaşlarım? Cezalardan uzaklaşmaya başlar. Yani ceza istemez ve suç işlemez. Tamam. Ayrıca Hammurabi gücünü dinden almıyor değerli arkadaşlarım. Dinden almıyorsa demek ki teokrasi zayıfladı değil mi? Dinden almıyor, ordudan alıyor. Buna dikkat et. Babiller dönemine baktığımızda Nabukadnezar'ı görüyoruz. İkinci Nabukadnezar eşi için Babil asma bahçelerini inşa ettiriyor. Demek ki eşi Irak sıcağında, biliyorsunuz ki Babiller Irak'ta kurulan bir uygarlık. Irak sıcağına dayanamamış ve Nabukadnezar da onun için Babil asma bahçesi inşa ediyor değerli arkadaşlarım. Her zaman hanımcılık kazanacak galiba. Akatlara gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Akatların başkenti Agade'dir. Kral Sargon en önemli krallarıdır. Tarihin ilk düzenli ordusunu oluştururlar. Unutmayın, düzenli ordu her zaman düzensiz birliklerden 3 adım öndedir. Bakın bir adım değil 3 adım öndedir. Çünkü düzenli birlik varsa emir komuta zinciri vardır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Ama düzensiz olursa herkes kendi kafasına göre hareket eder. Tarihin ilk imparatorluğunu oluşturan Akatlardır. Peki hocam imparatorluk ne demek? İmparatorluk birden fazla ırkı kendi bünyesinde toplayan imparatorluk biçimidir değerli arkadaşlarım. Birden fazla ırk olacak. Biz ona imparatorluk diyeceğiz. Asurlar çok güçlü bir beylik. Başkent Ninova. Ninova'da kütüphaneyi oluşturdular. Birazdan kütüphane hakkında bilgi vereceğim. Koloniciler olarak bilinir. Ne demek hocam bu? Koloni sömürge demek değerli arkadaşlarım. O yerde hem ticaret yapıyorlar hem sömürgecilik faaliyetlerinde bulunuyorlar. Pazar yerlerine biz karum diyoruz. Ayrıca bunlar yazıyı Anadolu'ya taşıyan uygarlıktır. İşte biz buna ne diyoruz? Kültürel etkileşim diyoruz. Asurlar yazıyı nereye taşıdı? Anadolu'ya. Biz buna ne diyoruz? Kültürel etkileşim. Nerede ortaya çıktı? Kayseri Kültepe'de. Dikkat! Kütüphanecilik ile ilgili sorularda arşivcilik ve gelecek nesillere aktarım göz ardı edilmemelidir. Kütüphane ile ilgili sorum geldi. Arşivciliği al, gelecek nesillere aktarımı al değerli arkadaşlarım. Mezopotamya uygarlıkları bu şekildeydi. Şimdi Anadolu uygarlıklarına gidiyoruz.
İlk uygarlığımız Hititler. Başkent Hattuşaş, yani Çorum il sınırları içerisinde kurulan bir uygarlık. Pankuş Meclisi krala yardımcı olan bir meclistir. Kraliçelere biz Tavananna diyoruz. Ayrıca bin tanrılı olarak bilinirler. Bin tanrılı neden hocam? Çünkü komşu ülkelerindeki tanrıları da kutsal sayıyorlar, saygı gösteriyorlar değerli arkadaşlarım. Ayrıca tarafsız tarih yazıcılığını başlatmışlardır. Mesela sürekli zaferlerden bahsetmezler. Mağlubiyetten de bahsederler. Peki niye hocam böyle bir şeye başvurdular? Çünkü bunlar öldükten sonra Tanrı'ya hesap vereceklerinden korkuyorlardı. O yüzden tarafsız tarih yazıcılığını başlattılar. Biz bu yazıcılığa ne diyoruz? Anallar ya da yıllıklar diyoruz. Metnin içinde meclis varsa bizi halk iradesi ve danışma görevi gibi kavramları iter. Çünkü meclis halkın iradesini temsil ediyor ve danışma görevi de üstleniyor. Kral danışabiliyor bazen. Frigler. Değerli arkadaşlarım. Başkent Ankara. İç Anadolu. Geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Bereket tanrıçası Kibele. Kralları eşek kulaklı Midas. Bunlar güzel bilgiler, genel kültür bilgileri. Fable, hayvanları konuşturma sanatı ortaya çıkmıştır. Fibula yani çengelli iğneyi bulan uygarlıktır ama günümüz çengelli iğnelere benzemiyor, biraz daha büyüktür. Halı ve kilime önem vermişlerdir. O yüzden biz buna ne diyoruz? Tapetes diyoruz. Anlaştık mı? Friglerde öküz öldürmenin cezası ölümdür değerli arkadaşlarım. O yüzden Friglerde erkekler Frig uygarlığında yaşasaydı bence çok şanslı olacaklardı. Neyse. Anladınız mı siz? Hadi. Öküz öldürmenin cezası neymiş? Ölüm. Çünkü bunlar tarım ve hayvancılığa çok değer veriyorlar değerli arkadaşlarım. Diğer uygarlığımız İyonyalılar. Şehir devletleri halinde örgütlenme hakimdir. En önemli şehir devletleri Efes'tir değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Hatta Efes'te dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edilen Artemis Tapınağı mevcuttur. Şehir devleti varsa siyasi birlik yoktur. Deniz koloniciliği ile uğraşmışlardır. Akdeniz ve Karadeniz'de ticaret yapmışlardır. Kolonicilik ne demekti? Sömürgecilik demekti. Özgür düşünce ortamının bulunduğu uygarlıktır. Değerli arkadaşlarım, özgür düşünce ortamı varsa, sizce özgür düşünce ortamı varsa filozoflar yetişir mi? Yetişir. Özgür düşünce ortamı varsa refah yükselir mi? Yükselir değerli arkadaşlarım. Bakın, özgür düşünce ortamından dolayı Thales, Pisagor, Hipokrat gibi önemli kişiler bu dönemde yetişmiştir. Dikkat edelim. İşte size bahsettiğim Artemis Tapınağı değerli arkadaşlarım dünyanın 7 harikasından biri olarak bilinir. Nerede? Günümüz Efes sınırları içerisinde. Dikkat! Metnin içinde tekrar ediyorum. Metnin içinde şehir devleti varsa siyasi birlik yoktur. Ancak örgütlenme vardır. Birlik yok, örgütlenme var. Otorite zayıf.
Unutma. Şimdi en sevdiğiniz uygarlığa gidiyoruz. Hocam niye en sevdiğimiz? Çünkü bunlar parayı buldular, parayı. Başkent Manisa. Sart Krallığı etrafında kurulu. Madeni parayı buldular ve takası zayıflattılar. Amaç ne hocam? 1. Sermaye, yastık altı. 2. Ticareti canlandırmak. Ayrıca bunlar kral yolunu kullanmışlardır. Ve feodaliteye benzer bir sistem uygulanmıştır değerli arkadaşlarım. Feodalite ve ücretli askerlikten dolayı bunlar kısa sürede yıkılmışlardır. Unutma, orduda ücretli asker varsa vatan sevgisinden yoksun askerleri yetiştirirsin. Çünkü bunların tek derdi nedir? Money'dir, money. Paradır para. Anlaştık mı? Diğer uygarlığımız Urartular. Başkent Tuşba, Van Gölü ve çevresinde kuruldu. Tanrı Haldi. Çok tanrıcılığı burada görüyoruz. Geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Şamran kanalı günümüze kadar ulaşmıştır. Buradaki amaç tabii ki tarımdır değerli arkadaşlarım. Sulama kanalı bizi tarıma götürür. Ahiret inancının görüldüğü uygarlıktır. Ahiret inancına örnek verecek olursak eğer mezarlar değerli arkadaşlarım. Mezarlar ahiret inancının olduğuna kanıttır. Doğu Akdeniz uygarlıklarına gidiyoruz. İlk uygarlığımız İbrani, diğer uygarlığımız Fenike. İbraniler tek tanrılı anlayışın olduğu uygarlıktır. Hangi dine mensuplar? Musevilik. Günümüzde Yahudiler olarak bilinirler. Süleyman Mabedi en önemli eserleridir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, İbraniler bu dini sadece kendi dinleri olarak görüyorlarsa yayılır mı? Yayılmaz değerli arkadaşlarım. Sadece tek bir bölgede tıkılıp kalırlar. Anlaştık mı? Tek bir bölgede tıkılıp kalıyorlarsa evrensel nitelik taşımaz. Biz buna ulusal din anlayışı diyoruz. Anlaştık mı? Tek bir yerde kalırsa ulusal, tüm dünyaya yayılırsa evrensel din anlayışı diyoruz. Fenikeliler şehir devletleri halinde örgütlenme. En önemli şehir devleti Lübnan'dır değerli arkadaşlarım. Şehir devleti varsa siyasi birlik yoktur. Alfabeyi buldular. Fenike alfabesini buldular. Cam işçiliğinde geliştiler değerli arkadaşlarım. Ve ayrıca kolonicilik ile uğraştılar. Ne demekti koloni? Sömürge demekti değerli arkadaşlarım. Geldik Ege'ye. Girit ve Miken uygarlığını görüyoruz. Girit uygarlığında Knossos Sarayı'nı bilmeliyiz. Saray varsa yerleşik yaşam vardır değerli arkadaşlarım. Unutmayın. Aka uygarlığında Homeros'un İlyada ve Odessa destanını görüyoruz. Destan sözlü kaynaktır. Bunu da unutmayalım. Truva. Komutan Aşil. Truva Savaşı'nın sebebi Prenses Helen'dir değerli arkadaşlarım. Prenses Helen yüzünden büyük bir savaş çıkmıştır. Truva atını bilmeyen yoktur. Düşmanları yani askerleri atın içine koyup karşı tarafa geçme sistemidir değerli arkadaşlarım. Şimdi Mısır uygarlığı. Mısır. Mısır denilince aklımıza Kanal 7 geliyor tabii ki. Hazreti Yusuf geliyor. Yüzarsif geliyor değil mi? Şehir devletlerine biz Nom diyoruz. Dışa kapalı ve kendine özgü bir uygarlıktır. Dışa kapalı ne demek?
Sınırları ya çöllerle kaplıdır ya da buzullarla kaplıdır. Mısır uygarlığı çöllerle kaplıdır. Kölecilik yaygındır. Kölecilik varsa eşitlik yoktur. Unutma. Kölecilik varsa eşitlik yoktur. Piramitler inşa etmişlerdir. Dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edilen Keops piramidi Mısırlılara aittir. En büyük piramitleri Giza piramididir. Güneş yılı esaslı takvimi buldular. Ay yılı Sümer, güneş yılı Mısır. Tamam. Devam ediyoruz. Bunlar papirüsü icat ettiler. Papirüs kağıt demektir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Şimdi ekstra bilgi veriyorum. Papirüsü Mısır uygarlığı bulurken Bergama uygarlığı ya da Bergama krallığı parşömeni bulmuştur değerli arkadaşlarım. Hocam ikisi arasındaki fark ne? Bu deriden yapılıyor, bu liften yapılıyor. Bitki lifinden. Parşömeni bilmeyen yoktur. Game of Thrones'u izlediniz mi? Uçları yanıktır. İşte onlar parşömen kağıdıdır. Hint uygarlığı. Hint uygarlığı denilince tabii ki aklımıza Hint dizileri geliyor değil mi? Ağır çekim, flaşların yakması. Hint uygarlığında verimli topraklar olduğu için sürekli istilaya maruz kalmıştır. Sürekli işgal edilmiştir. Ayrıca kast sistemi tabakalaşmayı ortaya çıkarmıştır. Çünkü kast sisteminde ayrımcılık vardır değerli arkadaşlarım. Kolay kolay kimse bu sistemin içine giremez. Tamam mı? Çin'e geldik. Tüm hastalıkların çıktığı uygarlık. Her şeyi yiyorlar mübarek. Moğol ve Tibet kültüründen etkilenmişlerdir. Demek ki bunlar Moğol ve Tibet'in üstünlüğünü kabul etmişlerdir. Önemli eserleri Çin Seddi'dir. Kimlere karşı? Hunlara karşı inşa ettiler. Kağıt, barut, pusula, matbaa ve mürekkebi buldular değerli arkadaşlarım. Bakın kağıt ve matbaa varsa ya da mürekkep varsa kültür gelişmiştir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Barut savaşlarda kullanılacak. Pusula yön bulma. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Bunlar çok önemli buluşlar. Dikkat edelim. Şimdi geldik İran uygarlığına. Pers uygarlığı diyoruz. İmparatorluk özelliği taşımıştır. Tarihte ilk satraplıkları kurmuşlardır. Biz satraplığa ne diyoruz? Eyalet diyoruz. Eyaletlerin başında şah gözü ve şah kulağı vardır. Bakın bu ikisi varsa otorite güçlüdür. Niye hocam? Niye otorite güçlü? Çünkü biri kralın gözü, diğeri kralın kulağıdır. Tüm haberler krala iletilir. Tarihte posta teşkilatını kurdular. Posta teşkilatının amacı tabii ki haberleşmedir. O yüzden otorite çok güçlüdür. Bunlara kim son verdi? Tabii ki İskender. Büyük İskender son verdi. Ondan bahsedelim. Mısır, Anadolu, İran ve Mezopotamya'ya egemen olmuştur. Hindistan'a da egemen olacakken vefat ediyor. Bu kişi değerli arkadaşlarım, Perslerle yaptığı mücadele sonucu yeni bir uygarlık ortaya çıkarmıştır. Biz bu uygarlığa Helenizm diyoruz. Doğu Batı uygarlığının harmanlaşmasına biz ne diyoruz? Helenizm diyoruz değerli arkadaşlarım. Yunanlılar. Ve son olarak Roma'yı işleyeceğiz. Yunan uygarlıkları değil Yunan uygarlığı. Şehir devletlerine biz polis diyoruz.
Hatta Romalılar Yunanlardan etkilenmişlerdir. Mesela Konstantinopolis neresi? İstanbul. Tanrıları için olimpiyatlar düzenlemişlerdir. Toplumsal düzen için kanunlar oluşturmuşlardır. Mesela Solon, Klistenes ve Drakon kanunları gibi değerli arkadaşlarım. Önemli bir uygarlık, demokrasi bilincinin olduğu bir uygarlıktır değerli arkadaşlar. Roma, tarihin en büyük imparatorluğu. Roma uygarlığı kavimler göçünden sonra ikiye ayrıldılar. Olabilir ama Doğu Roma 1453'e kadar devam etti. Roma köklü bir imparatorluktur değerli arkadaşlarım. Osmanlı'dan daha eskidir. Kurucu Romulus'tur. 12 levha kanunlarını oluştururlar. Kanun ne içindir? Düzen içindir değerli arkadaşlarım. Milano Fermanı ile Hristiyanlığı serbest bıraktılar. Artık Hristiyanlık yavaş yavaş resmi din olma yolunda adım atıyor. Güneş yılı esaslı takvimi geliştirdiler. Günümüz miladi takvime çevirdiler. Fenike alfabesini geliştirdiler, Latin. Etkileşim var mı? Var. Başka uygarlıktan almışlar. Senato meclisleri var değerli arkadaşlarım. Meclisler bize neyi veriyordu? Danışma özelliğini veriyordu. Kavimler göçüyle ikiye ayrıldı. Bir devlet ikiye ayrılmışsa artık zayıflamıştır. Okuyoruz. Buna dikkat et. ÖSYM buradan seçiyor. O kadar şey anlattım ya. Buradan seçiyor. Uygarlıklar ile ilgili sorularda coğrafi konumlara dikkat edeceksin. Örneğin Frigler coğrafi konum gereği denizcilikle uğraşamaz. Çünkü İç Anadolu'da. Fenikeliler uğraşabilir. Akdeniz'de. Toplumsal yaşamları hukuk kurallarına yansıyor değerli arkadaşlarım. Mesela ne demiştik? Friglerde saban, tarım aleti kırmanın cezası ölümdür. Ya da öküz öldürmenin cezası ölümdür. Tamam mı? Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Üçüncü günümüzün sonuna geldik. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.